Merhabalar efendim. Cemaatle namazda imamla beraber tekbir almaya, iftitah tekbirini imamla beraber almaya çok dikkat etmek lazım. Bu sünnettir efendim. Ashab-ı kiramdan birisi, Ashab-ı kiramdan birisi bir sabah namazının iftitah tekbirine yetişememiş. İftitah tekbirine yetişmek ne demek? Fatiha suresi bitmeden önce namaza yetişen iftitah tekbirine yetişmiş olur. Fatiha bittikten sonra zamm-ı sure başladıysa iftitah tekbirine yetişilmiş olmaz. Neyse, ashab-ı kiram efendim iftitah tekbirde yetişememiş ve hemen bir köle satın almış ve Allah için azat etmiş. Öğle namazında da Resulullah Efendimiz'e sallallahu teala aleyhi ve sellem sual ediyor. Ya Resulallah, ben bu sabah iftitah tekbirine yetişemedim ve bir köle satın aldım ve azat ettim. Acaba o sevaba kavuşabildim mi? Peygamber-i Zişan Efendimiz hemen sağında bulunan Hazreti Ebu Bekir'e sual ediyor. Ya Ebu Bekir, bu hususta sen ne dersin? O da buyuruyor ki, Ya Resulallah, kırk deve yüküm olsa ve bu develerin yükleri cevahir olsa, inci, mercan, yakut, zebercet, altın, gümüş ve bu kırk deve yükünün tamamını fakirlere tasadduk etsem, iftitah tekbirinin sevabına kavuşamam ya Resulallah diyor. Hemen Hazreti Ömer'e soruyor. Ya Ömer, bu hususta sen ne dersin? O da diyor ki, ya Resulallah, Mekke ile Medine arası develerim olsa ve bunların bütün yükleri de cevahir olsa, hepsini Allah için efendim fakirlere tasadduk etsem, sadaka olarak dağıtsam bu sevaba kavuşamam. Hazreti Osman'a soruyor. Ya Osman, sen ne dersin bu hususta? O da buyuruyor ki, ya Resulallah, iki rekat namaz kılsam geceleyin, her bir rekatta Kur'an-ı Azimüşşan'ı baştan sona hatmeylesem, iftitah tekbirinin sevabına kavuşamam. Dördüncü olarak da Hazreti Ali radıyallahu anh'a soruyor, Allah'ın arslanı Ali'ye. Ya Ali, sen ne dersin? Hazreti Ali de buyuruyor ki, ya Resulallah, doğudan batıya kadar, mağripten maşrika kadar kafirler dolu olsa ve İslam'ı yok etmek üzere üzerimize gelseler, Allahu Teala da bana kudret ve kuvvet verse, kılıcımla hepsini doğrasam yine de bu sevaba kavuşamam. Hemen arkasından Peygamber-i Zişan Efendimiz buyuruyorlar ki, ey ümmeti eshabım, ey ümmeti eshabım, yedi kat gökler ve yerler kağıt olsalar, Bütün melaikeler katip olsalar, bütün ağaçlar kalem olsalar, kıyamete kadar yazsalar, iftitah tekbirinin sevabını yazamazlar. Yani sade iftitah tekbirinin sevabı bu kadar. Ya namaz kılmanın sevabı? Allahu Teala bilir, hiç kimse bilmez o sevabı.